Şimdi bu yine cezaeviyle ilgili bir sorum olacak. 25 Ocak 2000 yılında yapılan bir operasyon var. Noel Baba operasyonu. Ben aslında bunun isminin de çok böyle manidar olduğunu düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla siz bunun yakın şahitlerindensiniz. Yaşadığınız çok böyle trajik olaylar var. Ben bu konuyu biraz böyle ayrıntılı bir şekilde anlatmanızı istiyorum. Eminim seyircilerimiz de bunu çok merak ediyorlardır Sayın Tercan.
Evet, Müslüman bir ülkede inancından dolayı Müslümanca yaşamak istedikleri için şu veya bu sebep gösterilerek cezaevine atılmış Müslüman mahkumlara, tutsaklara Noel Baba ismi takarak operasyon yapıldı bu ülkede. Yani sembol, biliyorsunuz birçok şey sembollerle yürür. Aslında devletler veya köklü yapılar sembollerle yürütür işini. Yani diyor ki sen Müslümanca yaşamak istiyorsun.
Evet.
Ben de sana Noel Baba gibi bacadan geliyorum. Tepene bombayı atıyorum. Seni alıyorum oradan, vuruyorum, öldürüyorum, paket ediyorum, gönderiyorum. Müslümanlara yapılan operasyonun ismi o zihniyetin ne kadar zehirli bir zihniyet olduğunu, ne kadar şiddet İslam'a ve Müslümanlara düşman bir zihniyet olduğunu gösteriyor. Şimdi 2000 yıllarında F tiplerine geçiş dönemi olduğu zamanda ve başka sebepleri de katarak bize Metris cezaevinde rahmetli mütefekkir Salim Mirza Beyoğlu ve arkadaşları vardı. Biz Bandırma cezaevindeydik. Bize eş zamanlı operasyonlar yaptılar. Operasyonların ismi buydu ve hiç sorgusuz, sualsiz adeta yaka paça Polonya koridoru derler, koridora sokarak götürmek için yaptıkları şeyde birçok arkadaşımız yaralandı. İki arkadaşımız şehit edildi. Direkt kurşunla vurularak şehit edildi. Ben de kurşun yarası almış, G3 mermisiyle yaralanmış birisiyim o zamanda. Arkasından zaten bizle başlayan süreç diğer siyasi mahkumlara yayıldı. Ülkede bayağı bir katliam yapıldı diyeyim cezaevinde. <clears throat> Cezaevleri insanları özellikle siyasi mücadele noktasında bedenini esir ediyor. Bizim bedenimizi esir almış olabilirlerdi ama ruhumuzu alamadılar. Zaten en büyük sıkıntıları ve korkuları ve öfkeleri de bundan dolayı. Yani sana diz çöktürmek istiyor, diyor ki seni diyor bak alırım diyor, içeri atarım. At, attın ne oldu? Yani bunun en fazla yapacağın şu kadarcık bir tekli hücreye atarsın. Attın tamam ama ben gene aynı iddiadayım. Ben gene Müslümanım diyorum, Müslümanca bir yaşam diyorum, İslam düşmanlarına karşı mücadele edeceğim diyorum. Bu ülke Müslümanların vatanıdır diyorum. Aynı şeyde 10 yıl yattım çıktım, ben aynı noktada duruyorum. Senin bana yaptığın fiziki zulüm o manada evet benim bedenimi acıtmış olabilir, ruhuma sancı vermiş olabilir, çevremdeki insanları mağdur etmiş olabilir. Evet, mağdur olmadık mı? Dibine kadar olduk. Ve bizimki Biraz tuhaf olacak ama yani iktidara kim gelirse gelsin bu mağduriyetimiz gitmedi yani bizim. Biz mağdur da demeyelim. İktidara kim gelirse gelsin bizi sakıncalı görmeye devam etti aslında. Sakıncalı görmeye devam etti. Çünkü bu ülkede sistemin kuruluşu itibariyle bizim nasıl diyelim teklif ettiğimiz dünya görüşüne zıt bir kadro, yapı, anlayış hakim. Yani sistemin temelleriyle biz tamamen zıt noktada duruyoruz. Biz diyoruz ki biz Müslüman, bu topraklar, sesim geliyor mu?
Şu an geliyor. Birkaç saniye kesildi ama şu an gayet iyi Sayın Tercan.
Bu topraklar Müslümanların toprakları, bu topraklarda Müslümanlar Müslümanca yaşamalıdır.
Buyurun lütfen.
Bu benim dedelerimin şehit kanını dökerek yaşadığı, ele geçirdiği veya fethettiği, yüzyıllarca yaşadığı topraklar. Halk Müslüman, %99 deniyor ya, hadi %99 deme de %90 de %80 de, bu topraklar Müslümanların toprakları. Hayır diyor, sen diyor çağdaş olacaksın, sen demokrat olacaksın, sen laik olacaksın. Müslümansan bile benim tarif ettiğim İslam'ı yaşayacaksın diyor. Bak o tarif ediyor. Hani diyor ya malum bir tane.
Bu arada bir şey sorabilir miyim? Çok özür dilerim Sayın Tercan. Siz az önce bu kurşunlanarak yaralandığınızı söylediniz. Peki o şeyde bu cezaevi şartlarında siz bir sağlık hizmeti alabildiniz mi? Mesela yaralandınız. Bazı şeyler duyuyoruz. Şarapnel çok parçaları işte vücuduna saplanmış bu şeyde atılan bomba sebebiyle. Sonra şarapnel parçaları vücudundan çıkarılırken narkoz kullanılmadan çıkarılıyor. Ama yarısına geldiği zaman ameliyathane basılıyor. Bir asker ve bir sivil giyimli birisi tarafından, kim oldukları maalesef henüz bilinmiyor. Umarım bunlar da tespit edilir ve bunlar da o yaptıklarının hesabını verirler. Ve bazı kardeşlerimiz vücutlarında bu şarapnel parçalarıyla yaşamaya mahkum ediliyor. Ağır metal zehirlenmesiyle karşı karşıyalar. Ben bunu da merak ediyorum. Böyle bu siz o dönem hakikaten bu sağlık hizmetini alabildiniz mi? Çünkü hani insan olma, mahkum da olsa o insan ve en temel insani hakları, sağlık hizmetini alması gerekir diye biz biliyoruz. Bize hep söylenen şey bu.
Şimdi Şerife Hanım, bırakın sağlık hizmeti almayı. Biz de Bandırma cezaevinde şehit edilen Hasan Meriç diye arkadaşımız, şu kadarcık bir ara koridorda vurulduk biz. Ara koridorda 8 tane arkadaşımla beraber ben de vardım. 7 kişisi orada vuruldu. Çünkü takır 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 taradılar bizi. Düşünün. Orada Hasan Meriç kalbinden yaralanıyor. Kalbinden giriyor kurşun ve arkadan çıkıyor. Yani ama ağır yaralı, ağır yaralıyken bile onu döve döve götürüyorlar.
Kollarından, bacaklarından. Bizi şimdi orada Polonya koridoru denir orada. Bir koridor oluşturulur. Mesela amaç oydu. Sen ister yaralı ol ister olma. İki taraflı asker durur. Robocop asker ellerinde job. Uzun bir ana malta vardır. O ana maltanın başından başlarsın koşmaya. Bunu 80 döneminde Mamak zindanlarında, Diyarbakır zindanlarında çok yaptılar bunları. Bize de aynısını yapmak istediler. Baştan seni koştururlar, sona kadar herkes jopla, o askerler, robotlar, robot askerler seni dövmeye başlar. Yere düştüğün zaman zaten kalkma ihtimalin yok. Yaralı insana bunu yaptılar o dönem. Ve akabinde de bize dava açtılar. O kadar nasıl diyeyim iğrenç bir şey var ki kurşunla vurmuş, kurşun G3 mermisi buradan girmiş, kalbin arkasından çıkmış. Bunu bizim üzerimize atmak için ellerine bir tane şiş gibi bir şey alıp buradan tekrar sokuyorlar. Mahkemeye de arkadaşları şişledi, arkadaşlarını infaz etti diye dava açıyorlar bize. Tabii sonradan kurşunla vurulduğu raporu ortaya çıktı. Tabii bu da bir sancılı süreçti. Bize açılan dava düştü. Yani bizim arkadaşımızı hem katledip hem de bunun suçunu, şeyini, faturasını bize kesmeye kalktılar. Ne tedavisinden bahsediyorsunuz? Yani oradaki yaralılar, ha sonra operasyon bitti. Başka bizi paket ettiler tabiri caizse. Başka hastanelere gittik falan filan ama o süreçte öyle bir şey yok. Ha sonrasında hastanelere gittik. Hastanelere çünkü artık bizi oradan kopardılar, aldılar. Değişik şeyler oldu. Şimdi cezaevinde o dönemki mantaliteyle veyahut da Müslümanlara bakış açısı mı diyeyim, operasyon noktasında farklı bir şey vardı. Bizim mesela 28 Şubat zihniyeti belirli bir anlayışa sahip zihniyetti. Bize operasyona gelen ekipler belirli bir mezhebe inanan, belirli bir anlayışta yetişmiş bir özel ekipti. Metris'tekilere de bize de gelen ekip. Normal askere bize onu yaptırmadılar. Bunlar Müslüman, hani biz şimdi orada <clears throat> PKK motivasyonu yapıyorlardı. Bakın onlara yapılsın diye demiyorum. Onu yapamıyorsun. Bakıyor namazlı abdestli insanlar öyle bir şey, hani Allah diyorsun, peygamber diyorsun. Ne diye öldürteceksin? Öldürmeye geliyor adam sana. Onu yaptıramadıkları için özel birlikle yaptılar operasyonu. Öyle bir şey yoktu o dönem. Yani burada cezaevindeki süreç içinde beni bırakın. Ben 2005'te 2006'da çıktım. Salih Mirza Beyoğlu 16 sene yattı. Bunun 10 senesi tek kişilik hücrede ve Telegram zihin kontrol operasyonuyla işkence görerek yattı. Ve şehit olmasına sebep olan işkenceciler de bu yaptıkları işkenceydi. Yani süreç boyunca bir sürü tırnak içinde söylüyorum, bir mahkumun alması gereken veyahut da işte hani suçlu veya suçsuz bir insanın temel yaşam gereklerine öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey de olmadı zaten. O dönemde de olmadı. Belli bir noktada baktığınız zaman bazı şeyler burada da aynı devam ediyor. İnsan hakkı falan diye gözetmiyor adam. Seni öldürülmesi, yok edilmesi, onu yapamıyorsa hani muaşereti kurtarmak noktasında senin kafana vuracak, otur otur kalk kalk robota çevirmek. F tipi aslında böyle bir operasyondur. F tipi dediğiniz insanları mankurtlaştırma yeridir yani.